Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Battlefield bir oynuyoruz arkadaşlar. Ya benim için hani uzun zamandır oynadığım bir oyun. Hatta öyle ki şurada görecek olduğunuz gibi seksen altı seviyeyim. Hani bayağı bir ee, oynadım. Mesela bin sekiz yüz kişi falan öldürmüşüm. Buna inanılmaz bayıldığım, sevdiğim, böyle boş zamanlarımda girip girip oynadığım, stres attığım bir oyun. Ee, şurada bir şeyi var, hareket, harekat diye, yani burada bir savaş hikayesi var. Bunu oynamayacağız sizinle birlikte. Bunu sonraya saklıyorum. Biz direkt buradan fetih kısmından bir oyun bulacağız ve gireceğiz. Mesela mix diyor, karışık Aims'a bir girelim, oynayalım bakalım. En sevdiğim, e, oyundaki en sevdiğim harita bu olabilir bu arada. Onu da size söyleyeyim. Evet, premium sıra bire düştük. Bakalım. ikiye de şey, ikiye diyorum. Daha da aşağı düşeriz. Heh. ikiden bire düştük. birden ikiye. <laughs> Şimdi aa, imparatorluğun kıyısına geçmişler ama ya. Harita değişti. Biz de o yüzden şey yaptık ama neyse. Neyse diyorum çünkü dert değil. Ahmet'in mangasına bir girelim bakalım. Galiba dert. Ayo tamam. Şimdi ben bir tane Monster Truck almak istiyorum. Şu topçu kamyonlarından. Ve beni bırakın. Beni bırakıyorsunuz, tamam mı? Çekiliyorsunuz. Sadece beni izliyorsunuz. Ben Aims'te oynamak istiyordum ya. Neyse artık F'yi onlara mı bıraksam, ben mi alsam, yoksa ben direkt E'ye mi geçsem? Neyse biz alalım ya. Hazır bu kadar yol gelmişiz. Şey E'ye mi geçsem diyorum, C'ye mi geçsem? Oralarda var mıdır birileri? Şöyle bir atayım mı? Şansımızı denemek adına. Neyse atmayacağım. Ben buraya geldiler bizimkiler. Ben gitsem ki. Aha orada. Ha, yo, o makineli tüfekmiş ya. C'ye daha kimse gitmiyor. Yürüyün. Şu kenardan doğru gideceğim çünkü. Ay oradan uçak geçiyor. Çünkü şu kenardan doğru gelenleri avlayalım istiyorum. Şöyle bir C'ye gireyim ben tabii. Hem C'yi alayım. Hem de şöyle bir görüş açım olsun. Gerçi karşı taraf hepsi ölü mü? Karşı taraftan niye kimse şey yapmıyor? Bak bir tane orada. Ah be, çok yukarıya atmışım. Bunda çok... Aha vurdum. Şu evleri atayım mı? Ne bileyim, belki içeride birileri falan vardır.
We have taken objective Charlie.
Lan dibimden geçiyorsun. Öyle geçilir mi oğlum? Bir araç daha geliyor. Aha. Nereden vuruyorsun ya? Ben de vurdum da tabii o biraz daha şey oldu. Sen bana mı vuruyorsun öyle mi? Aa dur bakayım, şuradaki aracı o görmezse. Ki bence görüp patlatacak. Dur dur gitme gitme dur. Nerede öteki tank? Aha orada. Allah. Beni biri vurmazsa ben şunu alırım. Nice. Bir tane aşağıya doğru. Aha. Manyak mısın ya? Ne yapıyorsun? Vuramadım. yirmi sekiz vurdum. Neyse bilmiyorum, o gelsin ya, aşağı gitmeyeceğim. B'yi almak gibi bir düşüncem yok benim şu an için. Şu an için bir saniye. Ay biri geliyordu. Ya ama bir şey bakıyordum ya. Ama bir şey bakıyordum. Hala da bakıyorum. Neyse tamam. Devam. Sonra bakarım ya. Ama önemli bir şeydi. Niye vuruyorsun beni? Gel. Oo. Gördünüz mü bu arada?
We have taken objective Duff.
Buraya çıkmış da nasıl yardırıyorlar? O uçaklar inşallah bana sıkmıyordur. Koş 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 koş. Öldün mü? Ha? Ölmemiş. Nerede? Nerede? Diğeri nerede? Diğeri dediğim de tank yani. Hadi lan oradan. Aa.
Return to the combat area.
Gelme gelme. Ya da gel. Neredesin?
Feindlicher Panzer!
Oğlum sen yine mi sensin ya?
Lost objective Duff.
Dur bakayım, onu alırız da. Şuradaki tankı bir almak istiyorum. Biri daha vardı yukarıya doğru çıkan. Oğlum üçüncüye ben aynı kişiyi mi öldürüyorum acaba ya? Bakayım, birinciyim. Ben o tankı... Aha orada. Allah. Ne geliyorsunuz ya? A. Peki bu aşağıdan aşağıdan bizim vatandaşları taramalıyla... Aha.
We have taken objective Edward.
Sıkan kimdi? Sen bizden misin yoksa seni aldılar mı? Bizden miydin ki acaba? Tepeler bizim. Aha değil galiba. Ops. Kaçtım. Kaçtım da bir tane şurada var. Aha mermi bitti lan. Oo, bunun da mermisi yok. Vay anasını arkadaş. Senin silahın nerede? Allah, senin silahını ararken şimdi gideceğim ben. Wow. Birileri de bana sıkıyor şu an. Hunharca. Dur. Beyefendi. Ama durun. Neler yapıyorum? Artık yani daha yeter artık, daha ne yapayım, mermim bitti, tabancayla kaldık tepelerde. O tepeyi alırsak C'yi alırız ya. Biliyor musunuz? O tepe asıl önemli olan o tepe. P'den araç bulursam ben o tepeye giderim. Ya da o tepeyi şuradan görebilme gibi bir şansım var mı? Var. O bizim tank mı? O bizim tank. Aa, aa doğru, siz oradan gelebiliyorsunuz. <laughs> Ben onu unuttum. Tamam, sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Ben orayı halledeceğim. Şurada bir tane tank var. Benim oraya gidebilmem için sadece bir tane araca ihtiyacım var ya. Bakayım tepede uçak varsa düş düşüreyim. Aha oradan biri bana bakıyor. Manyak mısın ya?
Allah nasıl sıkıyor. O bana vurursa ki içimden bir ses vuracak diyor. Ben şu eve bir kaçayım mı ya? Hop hadi görüşürüz. <laughs> Şimdi o tank nerede abi? Hareket etmese çünkü bunun da mermisi az. Hani şey yapmak istemiyorum. Boş harcamak da istemiyorum. Birileri de bana sıkıyor ya. Gördüm nereden sıktığını da. Şu aşağıdan gideyim ben bari, ne yapayım. Siz bir ölün bakayım da orada. Çıkmış oraya da ateş ediyor ya. Sen kim köpeksin ha? Sen kimsin? Aha. Manyak mısın? Biri daha sıkıyor. Uuu. Onu inşallah bizden biri kullanıyordur yoksa... Yok, bizden biri kullanmıyor. Şu kapıyı bir patlatalım o zaman. Sen onu aç. Al yani. Ben şurayı açıyorum. Kullanmayacak mısın? Ben kullanayım. Nasıl öldün ya?
We have taken objective Edward.
Ha ölmemiş, pardon. Öldü zannettim ya. Diyecek. Aa, buraya patlatmışlar. Ne, şurada birisi öldü bizden. Arkadan mı sıktı yoksa? Ay, buradan böyle çıkmaktan da nefret ediyorum. Lan! Wow. Bakayım burada birileri var mı? Yok, bu kuleyi yıktık tabii. Nasıl birileri olsun? Mahvettim orayı yani. Ama şuradan gelebilir. Sanki bir araç sesi mi alıyorum? Öyle bir şey. Yani şu an buradan gelecekler falan. Aha. Gördüm de. Allah! Dur dur dur. Canım çok az. Ve buradan geliyor. Uf. Ben bir aşağı gitsem. Yani can doldurmak maksatla.
Orada vallahi orada birini görmüşüm ya. Benim yine mermim bitiyor. Şurada mı? Ah! Vurdum. Onu da vurdum. <laughs> Çok iyi gidiyorum şu an. Ama Battlefield'da iyiyim yani. Yani onu şey yapabilirim. Ama çok değil. Bazen iyiyim, bazen kötüyüm ama Battlefield C S G O'ya oranla daha şeyim. Ya şurayı bir alın ya.
Los doch!
Şuradaki
Artillerie gesichtet! Ich habe hier Flugabwehrgeschütze.
arkadan biri gelmezse şayet ben şu vatandaşı şu şekilde öldürmek isterim.
Artillerie! Vorsicht jetzt!
Buranın da kapısı açık olduğuna göre bunu da bu şekilde alırım. Ki bizim aslanlar patlattılar. Kim vurdu ya seni?
Da drüben, Späher! Bin ihr auf M G gestoßen!
Başka biri daha var orada. Var ya, gördüm. Nasıl yok? Ha, şunu gösteriyormuş ya. Arkamdan.
M G, feindlich!
Siz kim köpeksiniz ya? Arkamdan sıkıyor bir de. A. A. Arka, evet arkamdan sıkıyorlar. Ay, hepinizle birden savaşamam yani. Öyle bir şeyim yok, gücüm yok. Hepsi orada. <laughs> Manyaklar ya. F gidiyor. F'yi alalım. Hadi. Ah gitti, o zaman biz buradan devam.
We have lost objective Freddy.
Ya bunu mu bekliyorsun gerçekten? Kimdi o yukarıdan vuran? Aha bak şurada.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich!
Ha, bombayla mı <laughs> aldım ben o yukarıdakini? <laughs> Çok iyi ya. Aa, o da ölmüş. E'den de oraya gitmek istemiyorum. Ne yapalım? O zaman, o zaman yalnız. O zaman ya topçu kamyonuyla gitsem. Nasıl olur? Yani ya da topçu kamyonuyla gitsem. Aa, manyağa bak. <laughs> Ezdim onu. Üstüme üstüme koşuyor ya. Deli.
Hmm, şurada da birisini gördüm gibi de. Bana oradan sıkıyorsan. Sen ne yapıyorsun orada ya? Mecbur geri çıkacağım. O bana vuruyor oradan. Çünkü şuradakiler de vuruyorlar yani.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Yok geç geç. Öleceğim yani. Ya o arkadaki patlayınca benim de ölmem çok saçma değil mi? Boş yere topçu kamyonu harcadık. Şu yukarıdaki panzeri tepesine atlasam falan ne bileyim. Abi E'yi de kaybediyoruz. E dursun bari. E bizim olsun. Aha. Manyak mısınız ya? Bak geliyor. Vurduğunu biliyor çünkü vurduğunu nasıl geliyor? Nasıl koşa koşa geliyor canım az. Tabancayla bile üflese öldürdüm yani. O zaman E'ye çıkartma atmaya gidiyoruz. İnşallah şuradaki topçular bizi vurmaz. Ya da D'ye gidelim ya. Bağırma bağırma.
Späher gesichtet!
Onu vuramam ama ya. Aynen. Başka kimse yok yani.
We have lost objective Apples.
Bakayım şurada falan içeride birisi var mı? Yok. Şimdi bana gelecekler. Sen vur onları. Vur vur, ben arkandayım, sen vur. Biraz benim sana ateş ettiğimi görüp senin oradan çıkman.
A flame trooper kit is available near your location.
O ölmüş. Artık alalım şurayı ya. Yeter. Alev, e, alev diyorum. Alev kitini almayacağım bu arada. Sevmiyorum çünkü onu kullanmayı. Ya öyle bir çıkış mı var ya? Öyle bir çıkış yok yani bu arada. Aha gördüm onu. Oğlum hepiniz mi oradasınız ya?
Arkamdan falan gelmeye çalışan bir itoğlu it seziyorum ama artık sezemiyorum. Neden? Çünkü öldüler. Bir tane de şurada var. Oh! Katliam. O bizden. Gel. Alın artık şurayı be.
We have taken objective Freddy.
Aşağısı bende. otuz bir kişiyi vurmuşum. Aha. Biri buraya bomba attığına göre. Ki o bombayı da çok saçma bir şekilde attı. Onu da kesinlikle söylemem gerekiyor. Aşağıdan aşağıdan gelecekler. A, F de bizim, C de bizim.
We have lost objective George.
Oo. Süper. Süper süper. Of. Of, ne sıktılar. İyi sıktılardı.
We have taken objective Edward.
Bakayım aşağılardan niye kimse gelmiyor ya? Normalde buradan gelen manyaklar olur. Bir dakika, şurada şurası bizim değil. A, G'ye gidiyor. Manyağa bak ya, nasıl sıkıyor. Al ona, al ona. Helal, aldı ona. G gitti de G'ye mi gitsek acaba? Bilemedim.
We have lost objective Butter.
Bu bizim. Aa, orada orada.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Birileri çatışıyor şurada, durun. Bir silah sesleri duydum ama. Ben G'ye gidiyorum o zaman ya. Gerçi orayı da şu an alıyor gözüküyoruz. Bakayım. Yok. Gideceğim. O bizdenmiş. F'den bir araç bulursam aslında gitmem daha kolay olur. F'de norm... A Biri bana sıktı. F'de normalde araç var ya. Bulunuyordu yani. Çıkıyordu. Ama bizim şu sağdakine ne oldu? Harcadılar onu galiba.
Ich habe hier einen feindlichen Späher!
Yani illa şunu mu yapayım yani? İlla bu mudur? Abi nasıl alamazsın onu? Bombam da yok ki atayım. Şu an sadece bir kişiye odaklıyım bu arada. Farklı birisi şey olursa. Nerede?
Aufpassen! Feindlicher Späher gesichtet!
Güzel. Güzel, seni ben vurmuştum. Şuranın tepesine çıkıyorlar ya. Nişancı tüfeğim yok. İki tane bombam var. Gitme gitme. Sen buraya lazımsın. Aha. Manyak mısınız ya?
Burayı da kıramıyoruz. Seni var ya düşman zannettim. Şu an tepemde var değil mi bir tane?
We have lost objective Duff.
Ah, arkamdan çıkmış. D'yi de kaybettik. Olamaz. G'yi alamıyoruz. Bari D'yi savunalım. Çünkü bunlar buraya bir savunma sistemi kurmuşlar. Ya da alırız ya. Alırız alırız. Arkayı temizlemeden ön tarafa mı gideceğiz? Ben seni ilk başta göremediğim için. Aha orada. Öteki nerede bana doğru koşan manyak?
Feindlicher Sanitäter, da!
Aa, dur dur vurma vurma. Kaç ya geç. Ben onları arkadan çıkacağım. Çıkma çıkma. Ay bak bunu yedik işte ya. Tam içimden şey diyordum, yemezler koçum diyordum ama bunu yedik galiba. Kaybedeceğiz yalnız. Dur bakayım, sen oradaysan sen benim arkamdan gelen değilsin değil mi? Yok. Bakayım. Sen olsun. O da ben. Buraları da o kadar bilmiyorum ki yani şu an ne nereye gidiyor. Gerçi burasının üste çıktığını, yukarıda kesin birilerinin olduğunu işte biliyorum. Keşke bomba atsaydım. Yeni doğduğum için bombam var. Aa doğru. Ben yok diye bir an hatırladım ama yanlış hatırladım. Tam G'de ben boş yere oyalanmayacağım ya. Bizden zaten kimsenin gittiği de yok. <laughs> Kimse dikkate almıyor. Ben D'ye doğru tekrardan bir yol alacağım. Size de şu hedefi vereyim. Sis geldiği için göremiyorum. Zaten göremiyorum. Bir de sis var üstüne üstlük. Hiç, hiç göremeyeceğim. Şimdi şeyi merak ediyorum. D'ye gideceğim de şuralara gizlenip ateş eden var mı?
Seht ihr den? Sturmsoldat!
Öyle artık. Yani daha ne kadar ateş edeyim sana? Güzel. D'ye gidiyor. Düşüyor yani. O zaman şu D'yi alsanıza siz. Arkamdan biri koşuyor.
Burada tank mı var bizden? Araç varmış. Şu arkaya dikkat abi. Aynen.
Munition, schnell!
Güzel, nice. Burayı aldık. Orayı alıyoruz.
We have taken objective Duff.
Şu
Verteidigt das Ziel!
şeyi de alabilsek çok tatlı olacak, G'yi de. Alamıyoruz. Öleceğim. Allah razı olsun. Kim o? Attım da kim bilir nereye gitti. Ben çıkıyorum. Bombamız var, onu unutmayalım. Aha. Tepemde biri daha var. Şu evin içinde biri var.
We are losing objective Charlie.
Dur ya, dur. Kadın konuşma arkadan. Bütün dikkatimi dağıttın. Oo, tank gelmiş. Sen gelme beni kaldırmaya.
We have taken objective Butter.
otuz yedi kilim var. on bin de şeyim var. Aa, oh çok iyi. <laughs> Şu an çok iyiyiz. Arkamda sen varsan sen buradan çık diyeceğim.
We have lost objective Charlie.
Gel gel biz buradan çıkalım.
We have lost objective Duff.
İnşallah tek kişisindir ama değilmişsin. Buraya bunlar yatıyorlar. Oğlum öyle bir çıkış mı var bu arada ya? Öyle bir çıkış yok yani. Tank geliyor şu anda. Görüyorum yani. Şu arkadan
We have taken objective Duff.
öldü değil mi o? A! Dinamitle vurdu ya. Abi şu G'yi alın artık. <laughs> Gözünüzün yağını yiyeyim. Alın şunu. yirmi altı dakikadır oynuyoruz. Bu şeyi kesmeyi düşünmüyorum. Arkadan sen geliyorsun. O zaman sol taraftan mı gelecek?
Sturmsoldat, haltet ihn im Auge!
Onların şu tanklarını bizim patlatmamız lazım.
We have a dreadnought en route.
Ops. Bunların tanklarını patlatmadığımız süre zarfı boyunca... Ah! on üç canı kalmış. O da öldü. Geç kazandık ya. Hadi bakalım. Tam orada biri var. Tam tependen biri çıkacak, haberin olsun. Ben de şuradan gideyim. İşaret fişeğinin oradan gideyim ki ölmem daha kolay olsun. Şöyle bir bomba atmak suretiyle.
We have lost objective Butter.
Oy, ölüyordum ha. Kazandık. Ay, bizimmiş. O zaman arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video ben size be- Aa, bozgun. Onlar kazandı. Aa, ben de o, o şeyi biz zannettim. Biz sekiz yüz doksanız ya, ben hep buraya odaklandım. Tüh, ben de kazandık diyorum. Neyse, e, güzel gittik. Video ben size beğenip butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkında fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.